Cansu'nun Dünyası'ndan hayırlı günler canım Türkiye'm. Bugün yine sizlerle beraber e, güzel yemek tariflerim var. Tabii o yemek tariflerimin haricinde e, farklı sohbetlerimiz de olacak. Hani zannetmeyin ki hani sürekli bir şekilde yemek tarifi ya da pasta tarifi verecek bir insan değilim. Mümkün mertebe hani farklı diyaloglarımız olacak, farklı sohbetlerimiz olacak ya da çocuklarımla ilgili birkaç etkinliğimiz olacak. Onlarla ilgili size videolar çekeceğim. Tabii öncelikle lütfen sağ alt köşedeki kanalıma abone ol kısmı tuşlamayı lütfen unutmayınız ve lütfen beğeniniz. Şimdilikle e, öncelikle size şunu anlatmak istiyorum. Ben biraz daha zamandan tasarruf edebilmek için e, soğanımı ve etimi hazırladım. Şu anda içli köftemin içini hazırladım. Soğanım, etim hazır. Bunu hemen ben altını yakmak istiyorum. Burada baharatlarım var. Ben biraz acı seviyorum. Çocuklarım da aynı şekilde. Şöyle göstereyim. iki kaşık, iki tatlı kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı karabiber. Benim içim hazır olduğu için arkadaşlar hemen bunları şöyle atayım. Şöyle. İçimi önceden hazırladım. Daha hızlı çekim yapabilmek için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun güzelliğine bakın. İçli köftenin içi. Yalnız bu içli köfte, e, ben çalışan bir anne olduğum için hani içli köfte açmak e, biraz mahiyet istiyor. Hani biraz e, zaman isteyen, emek isteyen bir e, yemek türü olduğu için hani ben böyle daha işin pratiğine kaçıyorum. <laughs> O yönden yufkadan yapacağım. <laughs> Burada yufkam var. Yufkalarımı şöyle e, üçgen üçgen kestim. Tabii bunu nasıl sardığımı size göstereceğim. Burada yufkamın içinin harcı var. İki yumurta, bir bardak yoğurt, bir bardak yağ. Aynı zamanda burada bir çırpma kabım var. Buradaki işlemi yapacağım. Tabii e, benim evimde galeta unum bittiği için e, şu anda da haliyle kendi kantinamızı yaptığımız için sokağa mümkün mertebe çıkamıyorum ve eşimi de göndermiyorum. Bu yönden hani kendi galeta unumu kendim yapmak istedim. Difrize bu şuraya göstereyim. Difrize daha önce atmış olduğum bir somunu vardı. Bunu bu şekilde dilimledim. Daha sonra bunu buradaki blenderımla hemen çırpacağım. E, galeta unumu hal, galeta unu elde ettikten sonra içine birazcık simit katacağım. Daha sonra börek işlemimi bitirdikten sonra tekrardan galeta unu, galeta ununa ve simite batırıp tepsiye dizeceğim. Böylelikle yalancı içli köftemiz olmuş olacak. <laughs> Hemen buraya alayım seni sayın kameramanım.
Şu anda etim pişmişti. Soğanımı da örselemiştim zaten. Şu anda iç harcım hazır. Karabiber, kırmızı biber ve tuzumu attım. Tabii Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi adıyla yiyebilmeyi nasip etmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Ben özellikle e, her yemeklerimde muhakkak Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ağzıyla yiyebilmeyi nasip et ya Rabbi. Çocuklarıma şifa olsun diyorum. Neden? Çünkü Bismillahirrahmanirrahim diyerek atılan her adımda bereket vardır, huzur vardır, mutluluk vardır, aşk, muhabbet vardır arkadaşlar. Yemeklerimi aşkla yapıyorum, şevkle yapıyorum. Okumuş olduğum kitaplarımı, sınav soruları hazırlarken, okuluma giderken aklınıza gelebilecek her şeyi aşkla ve sevgiyle yapıyorum. Neden? Çünkü kısacık bir ömrümüz var. Ne kadar yaşayacağız, ne kadar yaşamayacağız bunu bilmiyoruz. Ama e, bir yerde okumuştum. E, bunun anlamını hani insanlar ne kadar e, algılayabilir, ne kadar erken algılar bilemiyorum ama uçurumun kenarında bile olsa hayata gülümsemeyi ihmal etmeyin. Ki ben bunu hep öğrencilerime anlatıyorum. Ee, aynı zamanda hadis-i şeriftir. Gülümsemek sadakadır arkadaşlar. Gülümsemeyi ihmal etmeyiniz. Herkes şunu söylüyor. Hani sadaka zannetmeyin ki e, para vermek, e, eşya vermek değildir arkadaşlar. Gülümseyebilmek de bir sadakadır. Bugün de mübarek cuma. Herkesin cuması mübarekliyorum. E, bu videomdan sonra size tekrardan küçük bir hikaye, dini bir hikaye anlatacağım. Dini bir hikaye videosunda da tekrar karşınızda olmak istiyorum. Hani bugün de böyle kısadan hisle küçük bir dini sohbet yapmak istedim. Yani e, katli kararınca bilgimin e, eğitimim doğrultusunda arkadaşlar. Öncelikle şu anda etim hazır oldu. Ben hazırım. Cansucuğum piştim. Hadi hadi beni ocaktan al diyor. Bakıyorsunuz. Çıtır çıtır mis gibi e, et kokusu, <laughs> yemek kokusu buraları sardı. Tamamdır bu. Bunu hatta şöyle yapayım ben. Bir dakika. Ellerimi dezenfekte ettim arkadaşlar. Yıkadım. Bunu da tekrar etmek istiyorum. Şuraya alayım. Hı. Tamam. Bittikçe buradan tekrardan tabağıma ilave ederim. Şimdi arkadaşlar, bu arada biz hemen kaybet, zaman kaybetmeden şu galeta unumu yapmak istiyorum. Ekmeğimi şöyle dilimledim. Tabi burada biraz ekmek keserken zorlanıyorum ama blenderda bunu daha güzel bir şekilde parçalayacak. Bismillahirrahmanirrahim diyorum yine Allah'ım. Nasıl dileyebilmeyi nasip et diyorum.
Gerçekten kesmekte zorlanıyorum. Ne yaparsınız arkadaşlar? Karantina günlerinde mümkün mertebe sokağa çıkmayacağız. Türkiye'm evde kal. Bakın yapacağım çekim için bile olsa ne kendim ne eşimi galeta unu almak için sokağa göndermedim. Ki bu ekmek de olabilir. Ekmek fırınları da kapanabilir. Otururum ekmeğimi kendim yaparım. Niye unumu? Çünkü unumu aldım. Ekmek yapımını da biliyorum az çok. Yapabildiğimiz kadarıyla. Kimse annesinin <laughs> karnından aşçı olarak doğmuyor. Herkes tecrübelerle bir şekilde öğreniyor. Şöyle yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bakalım. Galeta unumuz oldu mu? Evet. Oldu. Biraz daha çıkmak istiyorum. Neden? Biraz iri. Tamam, yeteri kadar bu. Yeterli boyutta. Evet. Hı hı. Hemen şu tahtamı şöyle yapayım. Nimet tanesi bile benim, benim için çok önemlidir. Hemen bunu şurada arkadaşlar yerden bir kaba kattım ki şöyle yapalım. Simitim burada. Şöyle ölçü göstermek istiyorum. bir, iki, üç. <laughs> Yalancı, yalancı içli köfte. Lütfen unutmayalım arkadaşlar. İşin pratiğine kaçıyoruz. Neden? Çünkü okuldan geliyorum, zamanım kısa. Çocuklarımı birini kreşten alıyorum, birisini okuldan alıyorum. Ancak yemek yetiştirmeye zamanım az kaldığı için hem çocuklarıma vitaminli hem lezzetli hem de sevdiğim şeyler yapmayı istediğim için böyle biraz işin pratiğine kaçıyorum. Biraz simit az oldu gibi. Tekrardan kattım. Hatta şunun hepsini katmayı düşünüyorum arkadaşlar. Niye? <laughs> Çünkü mükemmel kıtır kıtır ediyor böyle.
Bu arada oğlum Kaan'ın arkadan böyle güzel sesleri de geliyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar şurada iki yumurtam. Burada önce yumurtamı katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Daha sonra bir bardak yoğurdumu katacağım. Bu iç harcı benim gerçekten çok severek kullandığım bir harçtır. Yağımı, etim biraz yağlı olduğu için yağı mümkün mertebe bir bardaktan şöyle yapalım. Yeteri kadar. Yarısını kullan. Bir parmak eksik kullandım arkadaşlar. Çünkü etim biraz yağlı geldi bana. Şu anda iç harcım hazır. Bu harcımı arkadaşlar böreğin her katmanına süreceğim. Daha sonra dışına da sürüp bir şekilde galeta ununa batırıp onu da tepsiye dizeceğim. Şu anda bakın harcım hazır. Tamamdır. Şunları şuraya alayım. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar normalde hani biz börek sararken hep şöyle getiririz ya, sivri kısmı ön tarafa gelir. Hayır, bu sefer benim böreğimde öyle değil. Neden? Çünkü bunu işte köfte şekline vereceğimiz için şöyle yapıyorum. Hemen bir katına sürdüm. Hatta ben e, iki kat yapmak istiyorum özellikle. Şöyle yapayım. İkinci katına da iki tane yufka üst üste getirdim. Tekrardan ikinci katına da sürüyorum. Her tarafına yufkanın mümkün mertebe yedirmeye çalışıyorum. Tamamdır. Şimdi içli köfte harcımı arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar ortasına yerleştiriyorum. Neden? Zaten kendisi yayılacaktır. Şöyle ortasına yerleştirdim ve Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde ve iç kısımları şu şekilde gelecek şekilde katlamam gerekiyor. Şöyle.
Sonra her katını arkadaşlar şöyle sürmek istiyorum. Zaten kendisi alacak ama içe doğru mümkün mertebe şöyle içli köfte şeklini veremeyeceğiz ama görüntüsünü vermeye çalışabiliriz diye düşünüyorum. Hı. Ya da normal börek şeklinde de sarabilirsiniz. Bu size ait bir şeydir arkadaşlar. Şimdi böreğimin önünü ve arkasını evet böyle iç kıvamından bir güzel sürdüm. Sonra bu iç kıvamını arkadaşlar şurada, bu arada altına da sürülü. Biraz da şöyle yapayım. Hı hı. Bunu şu şekilde arkadaşlar gezdirmek istiyorum. Gerçekten <laughs> mükemmel bir lezzet olacak. Herkese tavsiye ederim. Şu anda da şurada tepsim hazır benim. Tepsime de şöyle yerleştiriyorum. Tabii her seferinde bu işlemi yaparken biraz temizlemek gerekiyor tezgahı. Mümkün mertebe. Yine iki tane yufkam var. Şöyle ben yufkalarımı önceden kesip hazırlamıştım. Mesela şu yufkam. İkinci yufkamı koyuyorum üzerine. Ya illa üst üste gelmesi, hani illa üst üste gelsin, şekil düzgün olsun. Öyle bir muhabbetim yok arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Bakın yine hep aynı şey yapıyoruz. Normalde alışmışız ya hep böyle şu taraftan sarmaya. Bunu ortaya koyuyorum. Bunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım ki yanlardan da aynı şekilde kapatalım. Mümkün mertebe, çünkü çıkmaması lazım. Sararken yine aynı şekilde elimle mümkün mertebe içe doğru sarıyorum. Sararken yine yağlamayı unutmayalım. Yağladık. Şu şekil oldu arkadaşlar. Neden bu şekilde sarıyorum? Çünkü içe doğru almalıyım ki içindeki kıymamız yağ çözüldüğü zaman mümkün mertebe dağılmasın. Şu anda yaptım. Bakın diğer kısmını hemen alıyorum. Tamam. Bunu şöyle tepsime dizeyim. Yani büyük küçük oldu, evet. Onlar çok fazla sorun değil, büyüklüğü ya da küçüklüğü.
Evet arkadaşlar, böreklerimizi yani yalancı içli köftemizi hazırladık. Şu anda böreklerimiz hazır ve şimdi fırına koyuyorum. Evet, yalancı içli köftemizi fırınımıza koyduk. Fırınımızın ayarını yüz yetmiş beş dereceye getirdik. Ve e, tahmini on beş yirmi dakika içerisinde hemen pişecektir. Bu arada ben sunum yaparken hani düşündüm, hani ben bunun yanında ne yapsam diye düşündüm. Ee, hani aynı zamanda akşam menüm oluyor benim bu. <laughs> Yine benim e, çocuklarım için, yani kendim bana özel bir çorba tarifim var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Tabii herkesin bildiği tarifler. E, iki bardak mercimeğimi koydum. Üzerine e, iki yemek kaşığı pirinç koydum. Şöyle soğuk suyumu koyuyorum. Biraz karıştırayım. Sonra ben e, bu çorbamı sebzeli yapıyorum arkadaşlar. E, hani hem bol vitaminli, aynı zamanda zerdeçal da atacağım her zamanki gibi. <laughs> Şimdi pirincimi attım, mercimeğimi attım. Pirincimi at ve pirinci ve mercimeği atmadan önce, önce nişastası gidinceye kadar bir güzel yıkadım süzekte. Tabii ne kadar yıkarsak yıkayalım yine her şekilde çıkıyor. Öncelikle havuçlarımı atıyorum. Hemen yarım havuç. Yine bir tatlı kaş-, bir çay kaşığı zerdeçal, yine üzerine karabiber döktüm. Sebebi neydi? Vücuttaki emilimini hızlandırmak içindi. Şuradan patateslerime yine bir patates doğradım. Patateslerim. Aynı zamanda şurada kemikli etim var burada arkadaşlar. Ben bunu iyice yıkadım. Yine sirkede beklettim. Dezenfektan ettim arkadaşlar. Bakın kemiğin ilikli kemik muhakkak kullanıyorum. Benim çorbalarımın vazgeçilmezidir ilikli kemik. Hatta pilavlarında da kullanırım. Ve iki başta soğan. Şöyle. Aynı zamanda çorbam piştikten sonra da burada sarımsağımı döveceğim. Hemen küçük iki diş sarımsak. Bunu burada e, döveceğim. Piştikten sonra da sarımsağımı katacağım. Şimdi şöyle biraz karıştıralım. Hemen bunun altına yapıyorum ocakta. Çorbam pişinceye kadar o zaman aralığında böreğim de pişecektir. Biraz ateşini yükselttim. Bu arada ben e, içli köftenin yanına patates kızartmasını seviyorum. Çocuklarım da seviyor. Hani ben yine bunu da hazırladım biraz e, daha pratik, daha hızlı olabilmek için. Patateslerimi doğradım, dilimledim. Bu kesme aletinin aparattan da şu şekilde kestim. Bu da hazır. Bunu da şöyle koyuyorum. Biraz yağın ısınmasını bekliyorum burada. Hatta şöyle yapalım.
Burada yağım ısındıktan sonra da patateslerimi atacağım. Evet, fırından böreklerimiz çıktı. Bakar mısınız? Pardon, börek demişim, içli köfte. <laughs> Kolay anne tarifleri bunlar. <laughs> Öncelikle tepsimi şuraya koyuyorum. Sunum tabağımı hazırladım zaten. Bu sırada patateslerimi kızarttım. Biraz şekilli kızartmak istedim. Bu arada yapmış olduğum çorbam gördüğünüz gibi arkadaşlar patates, havuç, soğan kocaman kocaman içlerinde. E, ilikli kemiğimi çıkarttım burada. Zerdeçalım vardı, karabiberim vardı, patatesim, soğan, pirinç, mercimek vardı. Arkadan oğlum Kaan'ın narelerini duyuyorsunuz. Tatlı tatlı nareleri var oğlumun. Bu arada öncelikle yağımı ısıttım. Yağımın içerisine karabiber ve e, kırmızı biberimi attım. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da hazır. Evet. Hemen şuradan blenderımdan şöyle yapayım. Aa, hemen çorbamı çırpmak istiyorum. Bu arada hani size demiştim ya. E, şöyle yapayım. Nazar, nazara çıktı. E, sarımsağımı da aynı zamanda dövmüştüm. Hani diyeceksiniz ki doğrayıp koysak da fark eder mi? Evet, çok şey fark ediyor. Çünkü gerçekten sarımsak dövüldüğü zaman özellikle tahtada mükemmel bir lezzet. Şöyle. Hı hı. Tamam. Şimdi hemen çırpıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapayım daha rahat. Evet, çorbamızı da böylelikle çırptık. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Her e, çorbanın, her yemeğin kendine ait bir yapımı, bir sırrı vardır. Bu mercimekli e, sebzeli çorbamızın en büyük sırrı dövmüş olduğumuz sarımsağımızı buradaki tahta havanda dövüyorum. Aynı zamanda onu piştikten sonra katıyorum. Aynı zamanda o, arkadan da oğlumun nar sesleri geliyor. Çorbamı kattım. Çorbam şu anda hazır. Şu anda çorbamı şöyle kaseye koyacağım. Çorbanın güzelliğine bakın. Güzel bir mercimekli öz çorba oldu.
<laughs> Tamam anneciğim, tamam çocuğum. Geliyorum, bekle. Şurada bir sır daha vermek istiyorum size. Isıtmış olduğum yağı ocaktan aldıktan sonra hafif bir çay kaşığının ucuyla karabiber ve kırmızı biberimi atıyorum. Neden ka-, e, yağ kızgınken atmıyorum? Çünkü biber yanar. Bir de bunun için kızgın yağın içerisinde, yani hafif ısıtmış olduğumuz yağın içerisine atmış olduğumuz karabiber mükemmel bir lezzettir. Kırmızı biberden birleştiği zaman şöyle Cansu'nun dünyasından bugünkü akşam yemeği. Şöyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ alt köşeyi beğenmeyi unutmayınız. Sizi çok seviyorum canım Türkiye.